Merhaba arkadaşlar, dersimizin konusu maddenin fiziksel halleri. Şimdi ilk önce madde nedir arkadaşlar? Madde kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olan her şeydir. Eğer biz uygun koşulları sağlarsak arkadaşlar, uygun koşullardan kastımız nedir? Sıcaklık ve basınç koşullarını sağlarsak madde katı, sıvı ve gaz olmak üzere üç temel halde bulunabilir. Ancak çok yüksek sıcaklıklara kadar ısıtıldıklarında ise maddeler arkadaşlar plazma adı verilen başka bir fiziksel hale dönüşürler. Normalde görüyoruz maddemiz katı, sıcaklığı arttırdığımızda sıvıya dönüşüyor. Daha da arttırdığımızda gaz, gaza daha da yüksek sıcaklıklar sağlarsak plazma haline dönüşüyor arkadaşlar. Şimdi şekilde de gördüğümüz gibi su döngüsünden bahsetmiş. Su döngüsü nedir arkadaşlar? Su döngüsünün önemi nedir? Dünyada suyun toplam miktarı sabit kalmasının nedeni arkadaşlar su döngüsüdür. Bu su döngüsü nasıl olur? Ona bakalım şimdi. Su döngüsü arkadaşlar su güneşten aldığı ısı ile, yani kim? Denizdeki göl ve akarsulardan buharlaşıyor arkadaşlar. Buharlaşan su buharı atmosferde yükselirken soğuyor ve yoğunlaşıyor. Yoğunlaşan madde de arkadaşlar su buharı da ne oluyor? Ya yağmur olarak yeryüzüne düşüyor ya da kırağı olarak yeryüzüne düşüyor. İşte bu olayla su döngüsü diyoruz arkadaşlar biz. Bu olay sayesinde de su doğal yoldan arıtılmış oluyor. Yani doğal yoldan arıtma işlemi su döngüsü sayesinde yapılmış oluyor. Şimdi suyun farklı hallerde bulunmasının canlılar için öneminden bahsedelim arkadaşlar. Normalde doğada su sıvı halde, katı halde ve gaz halde bulunuyor değil mi? Şimdi sıvı halde bulunmasının bize faydası nedir ya da diğer canlılara faydası nedir? İçme suyu olarak kullanıyoruz ilk başta. Bitkilerin sulanmasında kullanıyoruz. Temizlikte kullanıyoruz. Aynı zamanda yediğimiz besinlerin sindirilmesinde ve vücut ısısının ayarlanmasında hayati öneme sahip su arkadaşlar. Sıvı halini bu şekilde kullanıyoruz. Katı hali peki? Normalde arkadaşlar sıvılar katı hale dönüştükleri zaman hacimleri azalır. Hacimleri azaldığı için yoğunlukları artar. Ama suda tam tersi durum mevcuttur. Normalde buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha azdır arkadaşlar. Normalde denizlerde, göllerde, akarsularda kışın hava soğuduğu zaman ne oluyor? Su yüzeyden donmaya başlıyor değil mi? Çünkü buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha az. Yüzeyde donmaya başlıyor ve bu sayede arkadaşlar denizde yaşayan canlılara ısı yalıtımı sağlıyor. Bu şekilde katı halinden yararlanıyoruz. Suyun gaz hali ise atmosferde nem olarak bulunur ve solunumumuzu kolaylaştırır. Yani rahat nefes almamızı sağlayan şey ne arkadaşlar? Atmosferde bulunan su buharı.
Şimdi maddenin farklı fiziksel hallerinin özelliklerini inceleyelim o zaman. İlk halimiz arkadaşlar katı hal. Katı hal arkadaşlar maddenin en düzenli ve en düşük enerjili halidir. Şekilde de gördüğümüz gibi arkadaşlar katıyı oluşturan tanecikler arasındaki boşluklar çok azdır değil mi? Katıyı oluşturan tanecikler kimlerdir? Atomlar, moleküller, iyonlar. Bunları daha önceki ünitemizde görmüştük değil mi? Kimyasal türlerde arkadaşlar. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti en fazla katı halde bulunur. Belirli bir şekilleri ve hacimleri vardır arkadaşlar. Şekilde de gördüğünüz gibi. Tanecikler sadece titreşim hareketi yaparlar, sıkıştırılamazlar ve akışkan değillerdir. Yani katı halin özel, önemli özellikleri: maddenin en düzenli hali, akışkan değil, sıkıştırılamaz, titreşim hareketi yapar, tanecikler arasındaki çekim kuvveti en fazla. Gelelim maddenin sıvı haline. Sıvı halde arkadaşlar katı hale göre daha düzensiz ve daha yüksek enerjilidir. Katı hale göre daha düzensiz ve daha yüksek enerjili. Sıvıların belirli bir şekilleri yok arkadaşlar. O yüzden sıvılar konuldukları kabın şeklini alırlar. Akışkan olup sıvıyı oluşturan tanecikler birbiri üzerinden kayarak hareket ederler. Bu kayma sayesinde arkadaşlar öteleme hareketi yapıyorlar. Yani sıvılar akışkan ve tanecikler birbiri üzerinden kayarak hareket ediyorlar. Sıkıştırılamıyorlar arkadaşlar. Bunlar da katılar gibi. Tanecikleri arkadaşlar hangi hareketi yapıyor? Titreşim, öteleme. Katılar hangi hareketi yapıyordu? Titreşim. Sıvılar hangi hareketi yapıyor? Titreşim ve öteleme hareketini yapıyorlar. Şimdi gelelim gaz halimize. Gaz hali maddenin en düzensiz ve en yüksek enerjili hali arkadaşlar. Yani üç tane fiziksel hal içerisinde gaz hali maddenin en düzensiz ve en yüksek enerjili hali. Tanecikler arasındaki boşlukları görüyorsunuz, çok fazla. Bunların arkadaşlar konuldukları kabın hacmini ve şeklini alıyorlar gazlar. Hangi kaba koyarsanız o kabın hacmini ve şeklini alıyorlar. Bulundukları kabın her tarafına homojen olarak yayılıyorlar. Mesela bir odadaki hava karışımı, yani daha doğrusu hava neden oluşuyordu? Gaz karışımlarından oluşuyordu değil mi? Homojen olarak her tarafa yayılmış durumda.
Tanecikler arasındaki çekim kuvveti çok az. Sıkıştırılabiliyorlar arkadaşlar. Aynı zamanda akışkandırlar. Sıkıştırılabiliyorlar. Akışkandırlar. Gaz tanecikler hangi hareketleri yapıyor? Titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapıyorlar arkadaşlar. Konuldukları kabın içerisinde dönme hareketi yaparlar. Bir son halimiz arkadaşlar, biraz da oradan bahsetmek istiyorum. Plazma hali. Plazma halinin diğer adı arkadaşlar iyonize gaz halde denilebilir. Plazma halinde evrendeki en yaygın fiziksel hal arkadaşlar. Güneş sistemindeki en büyük plazma örneği ise Güneş'tir. Şimdi bu plazma hali nasıl oluşuyor arkadaşlar? Biz gaz halde bulunan maddeye enerji verirsek bir kısım atomdan elektronlar kopuyor ve serbest hareket etmeye başlıyor. Elektron kopan atomlar ne hale dönüşüyor? İyon hale dönüşüyor. İşte serbest elektronların, iyonların, atomların ve moleküllerin bir arada bulunduğu fiziksel hale biz ne diyoruz? Plazma hali diyoruz.